Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Bakan Bilgin sinyali verdi, Temmuz'da asgari ücrete ara zam. Asgari ücret kaç para olacak? Haberimizin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Milyonların yüzünü güldüren maaş artışı düzenlemelerine bir yenisi daha ekleniyor. Kamu işçileri ve memurların ardından, emekliler ile asgari ücretliler de dört gözle Temmuz ayında yapılacak artışı bekliyor. Öte yandan asgari ücret için flaş açıklama geldi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin asgari ücret için Temmuz ayına işaret ederek, yeniden değerlendirilecek, dedi. Son olarak rakamlar da telaffuz edilmeye başladı. İşte beklentiler ve tahminler. Kamu işçileri tamam, memurlar için de beklenen açıklama geldi. Konu hakkında A Haber'e konuşan uzman isim Tarkan Zengin, en düşük devlet memuru maaşı yirmi iki bin liraya çıktığında yüzde seksen beş civarında artırıyor. Yardımcı hizmetler var, on bin beş yüz T L alıyor, oradan yirmi iki bine çıkması da yaklaşık yüzde yüz yedilik zam tekabül ediyor, ifadelerini kullandı. Sıra asgari ücretli ve emekli de. Onların da gözü kulağı Temmuz ayında. Zengin bu konuya dair, A K Parti seçim beyannamesinde Temmuz ayında asgari ücrete yeni bir zam yapılacağı ifadesi yer almıştı. Artık beklenti değil asgari ücretin ne kadar artacağına dair tahminler konuşuluyor, dedi. Rakamlar tahminler farklı olsa da beklenti artışın yapılmasından yana, bunun için ise gözler iki aylık enflasyon rakamlarında. Ocak ayında asgari ücret rekor bir zamla sekiz bin beş yüz altı liraya yükselmişti. O dönemki kurla dört yüz elli beş dolara denk geliyordu. Temmuz için ilk sinyali, beş yüz doları geçecek, diyerek, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin verdi. Zengin, Temmuz'da yüzde yirmi zam yapıldığı takdirde net sekiz bin beş yüz altı liradan on bin iki yüz T L civarına çıkıyor, beş yüz yirmi dolar civarında tekabül ediyor, şeklinde konuştu. Enflasyon oranı, ekonomik durum, satın alma gücü ve geçinme endeksi, Asgari Ücret Tespit Komisyonu işte tüm bu parametreleri göz önüne alarak bir kez daha toplanacak. Ocak, Şubat ve Mart, Nisan ayı enflasyon farkı yüzde on beş virgül yirmi bir, buna Mayıs ve Haziran enflasyonu da eklenecek ve bu doğrultuda asgari ücrete Temmuz ayında zam yapılacak. Öne çıkan rakam yüzde yirmi ve eğer asgari ücrete yüzde yirmi zam gelirse asgari ücret çift haneyi görecek ve on bin iki yüz liraya çıkacak.
Tarkan Zengin, tek kriter enflasyon alınsa bile yüzde yirmiden aşağı zam yapılmayacağı görülüyor. Emekli Temmuz'da ne kadar zam alacak? Beklenti, yedi bin beş yüz ila on bin lira arası emekli maaşı alanlara yüzde kırk beş, on bin on beş bin lira arası maaş alanlara yüzde kırk on beş bin yirmi bin lira arası emekli maaşı olanlara yüzde otuz beş yirmi bin lira ve üzeri maaş alanlara ise yüzde otuz artış yapılması yönünde. Öte yandan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin asgari ücret zammı, memur maaşı ve E Y T başvuruları ile ilgili açıklamada bulundu. Bakan Vedat Bilgin, asgari ücret için Temmuz ayına işaret ederek, yeniden değerlendirilecek, dedi. Bakan Bilgin, en düşük memur maaşının da yirmi iki bin T L olacağını ve bu konuda hazırlıkların yapıldığını kaydetti. Bakan Vedat Bilgin, E Y T başvurularıyla ilgili, bu ay sonuna kadar çalışmalar tamamlanır. E Y T'lilerin maaşları bağlanıyor. Kimse endişe etmesin. Eksik işlemleri olanların dosyaları tamamlıyor, dedi. Temmuz'da asgari ücret zammı. Bakan Bilgin asgari ücret zammı konusunda, Temmuz ayında asgari ücret yeniden değerlendirilecek. Biz asgari ücreti hesaplarken birkaç parametreyi dikkate alıyoruz, ifadelerini kullandı. Bakan Bilgin, Başkan Erdoğan'ın da açıkladığı en düşük memur maaşının yirmi iki bin T L olması hakkında ise hazırlıkların yapıldığı mesajını paylaştı. Çalışma hayatında E Y T ve üç bin altı yüz ek gösterge gibi pek çok çalışmanın tamamlandığını dile getiren Bilgin, son kapattığımız dosya, geçici işçiler dosyası oldu. Onu meclise intikal ettirebildik. Bunların birçoğu mecliste çözülecek. Yani biz hazırlığı yapıyoruz. Teknik çalışma mecliste yapılıyor. Dolayısıyla orada benim önümde taşeron işçileri kaldı, diye konuştu.